Bugün sizin için iPad'de severek kullandığım uygulama ve oyunların listesini hazırladım. Bu video benden uzun zamandır isteniyordu ama hiçbir zaman içime sinmedi. Bu defa daha sade ve daha basit bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Uygulamaları 3 kategoriye ayırdım. Ayrıca oyunlar da var. Hazırsanız başlayalım. İlk kısım yaratıcılık. Bu kısımda iPad'de çizim, tasarım ve sanatla uğraşanlar için önerilerim var. Procreate kullanmak istiyorsanız ama bütçeniz yetmiyorsa bu uygulama tam size göre. Hem vektör hem de piksel tabanlı çizim yapabiliyorsunuz. Arayüzü sade ve fırçaları tatmin edici. Özellikle Apple Pencil ile çok uyumlu çalışıyor. Sticker, ikon ya da küçük illüstrasyonlar yapmak istiyorsanız bu uygulama minimalist vektör cenneti. İllüstrasyonlara yeni başlayanlar için çok uygun. Bu uygulama boyama kitabının dijital versiyonu gibi. Ancak diğer bildiğiniz boyama uygulamalarından farklı olarak bunda gerçekten boyuyorsunuz. Bu kategorideki son uygulamamıza geldik. Bu uygulama dijital bir ajanda. İçine çizim, yazı ve stickerlar ekleyebiliyorsunuz. Bir yandan plan yaparken bir yandan görsel oluşturmak için harika. Bildiğiniz noktalı defterleri dijital olarak kullanma fikri çok hoşuma gitti. Bu yüzden bu uygulamayı da size önermek istedim. İkinci kısma geldik. Bu kısımda yaşamla ilgili uygulamalar var. Bu uygulama gününü saat saat planlamak isteyenler için birebir. Renkli bloklar halinde görevler diziyor. Takip etmesi kolay. Çok görsel ve çok sade. Bu bir takvim uygulaması. Belki de en estetik planlayıcı. Hafif animasyonlar, pastel rengi, cozy bir günlük deneyim sunuyor. Bu uygulama kendi el yazınızı dijital bir fonta dönüştürmenizi sağlıyor. Bu uygulamadan yaptığım fontu pek çok videomda kullanıyorum. Bu uygulamanın eksi tarafı ücretli olması. Yine de ben el yazısı gibi yazı istiyorum diyenler için aşağıya kendi yaptığım fontları ekleyeceğim. Böylece sizler de indirebilirsiniz ve kullanabilirsiniz. Eğer dijital kitap okumayı seviyorsanız bu uygulamayı kesinlikle tavsiye ederim. Son kısma geldik. Bu kısımda verimlilik uygulamaları bulunuyor. Ders çalışırken tablet kullanmayı seviyorsanız bu uygulamalar tam size göre. İlk uygulamamız not tutmak için. Bu uygulamayı GoodNotes'a alternatif olarak koydum.
Ders çalışırken süre tutarak çalışıyorsanız bu uygulama tam size göre. Oldukça sade bir arayüzü var. Bu yüzden hoşlanacağınızı düşünüyorum. Lola sade arayüzlü ve tamamen reklamsız bir lofi müzik uygulaması. Özellikle ders çalışırken, çizim yaparken ya da temizlik yaparken çok sık kullandığım bir uygulama. Bu uygulamanın sevdiğim tarafı süpürge gibi gürültü yapan şeyleri kullanırken kulaklık takarak o gürültüyü bastırabilmem. Böylece çok sinir bozucu olan o süpürme işi bile oldukça rahatlatıcı bir hale gelebiliyor. Kesinlikle ders çalışırken kullanmanızı öneririm. Bu uygulama gerçek post-it'i dijital olarak kullanmanızı sağlıyor. Ana sayfanıza ekleyebiliyorsunuz. Bu sayede unutmamanız gereken notlarınızı oraya ekleyerek her ekranı açtığınızda bunu görebilirsiniz. Bu da sık sık tekrar etmenizi sağlayacak. Bu yüzden gerçekten çok güzel bir uygulama. Pek çok farklı renk seçeneği var. Post-it'i bir uygulamaya dönüştürmeleri bence çok güzel olmuş. Ve geldik oyunlara. Bunlar hızlı, stressiz, genellikle sesleriyle ya da görselleriyle insanları rahatlatan oyunlar. İlk oyunumuzda bir tavşanla kırsala yerleşip yavaş bir hayata başlıyorsun. Tatlı karakterler ve mektup bekleme hissiyle çok sevimli. Kendi küçük adanı yaratıyorsun. Müzik yumuşak, grafikler sade, birkaç dakika oynamak bile yetiyor. Bu oyun renkleri yerine koymakla ilgili. Bana karışık gelen şu renkli kalemleri sırasıyla dizmeyi hatırlatıyor. Bu yüzden çok hoşuma gitti. Hem göz zevki hem de dikkat isteyen ama hiç stres yaratmayan bir yapısı var. Bu oyunda bir çift olarak minik bir ev düzenliyorsun. Eşyalar, evcil hayvanlar, minik minik diyaloglar, dijital mini hayat bana kendi hayatımı <laughs> hatırlatıyor. Eşyaları henüz almamıştık. Pek çok eşyamız yoktu. Bir süre sonra çalışma odamız çok güzel bir hale geldi. Bonus olarak bahsedeceğim bazı uygulamalar var. Bu uygulamalar ilk defa iPad alan ya da iOS'u ilk defa kullananlar için. Listeyi ekranda görebilirsiniz. Eğer ki daha önce duymadıysanız ya da iPad'i ilk defa kullanacaksanız bu uygulamaları da kesinlikle öneririm. Ayrıca içinde oyunlar da var. Umarım bu öneriler işinize yarar. Eğer sizin de iPad'de severek kullandığınız uygulama veya oyunlar varsa mutlaka aşağıda yorum olarak belirtin. Belki bir sonraki listede sizin önerileriniz olur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.